İki parmağımızla değdiğimiz zaman erir. Ne çok. Yani değirmenden çıkarken kara yağ. Ondan, yani ondan da önce var.
Zeytinde hasat başladı. Hasatla birlikte yağ yapımına da start verildi. Şu anda biz de B R T İskele Bürosu olarak eski usullere göre kara yağ yapımını sizler için görüntülemeye çalıştık. Yaklaşık altmış yıldır zeytincilikle uğraşan ve kara yağ elde eden Mustafa Arı Bey bizlerle birlikte.
Evet.
Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Evet, şimdi nedir karayağın olmazsa olmazı, yapımındaki püf noktaları sizden alalım.
Evet. Önce zeytinlerimizi e, hasat zamanı geldiği için toplamaya başladık. Karayağımızı çıkarmamız için haşlıyoruz ve erken kesmeye önem gösteriyoruz. Biraz gecikirsek karayağı çıkmasında bu defa şeffaf olur. Müşteri görünce bunda hille var diye bir şeyler e, mırıldanır tabii.
İlk hasatla birlikte kara yağ elde ediliyor.
Evet, ilk hasatla birlikte karayağı elde ediliyor.
Odun ateşinde kaynatılıyor.
Odun ateşinde kazan, kazanda kaynatılır odun odunla beraber, odun ateşiyle birlikte ve piştiği zaman kasalara çıkarıp dama çıkarıyoruz.
Kaç dakika kaynatılıyor? Damda herhangi bir çarşaf ya da sende serilmedi. Olduğu gibi dam.
Evet, olduğu gibi betonun üstüne seriyoruz. Dört gün, en çok beş günde kurumaya durumuna gelir ve e, değirmene gitmeye hazırlanırız.
Yağmur yoksa. Peki ürettiğinizi satmakta herhangi bir sorun yaşıyor musunuz? Çünkü karayağın müdavimleri olduğunu biz biliyoruz.
Evet, e, karayağı satmakta hiçbir sorunumuz yoktur. Millete yetiştiremiyoruz. Yani o kadar insan karayağı çıkarıyor, arkadaşlarımız da çıkarıyor ama gene de yetiştiremiyoruz.
Normal yağdan farkı nedir peki?
Şimdi e, bu bir e, vazgeçilmezdir. Yani bu Kıbrıs'a özgüdür ve atalarımızdan kalmadır. Onun için Rum'u, Türk'ü bu karayağı ille bulup alıp gidecek.
Salataların vazgeçilmezi.
Salataların vazgeçilmezidir, evet.
Şimdi Mustafa abi, siz damlara serdiniz. Bu yaptığınız işlemi tırmıktan ayırdınız. Bu işleme ne iş adı veriyorsunuz?
Şimdi bu işleme biz dama yazgı, yaza yazıyoruz. Yazgı ismini veriyoruz. Erken kuruması için. Çünkü toplu kalırsa kurumaz.
Özellikle bu yıl hasat nasıl, onu da konuşalım istiyorum zeytinde.
Zeytinlerimiz hasat güzeldir. Zeytinlerimiz yüklüdür. Bu yıl daha güzel bir verimimiz vardır. Ve son yağan yağmur da bizim faydamıza oldu. Ağaçların faydasına oldu. Zeytinler parlamaya başladı. Bu nedenden dolayı biz de kesmeye devam ediyoruz.
Zeytinleri toplarken nelere dikkat ediliyor? Özellikle hangi kasalarda mı toplanıyor, çuvallarda mı toplanıyor?
Yok, biz kasalarda topluyoruz. Çuvallara koymuyoruz. Kasalara koyuyoruz ovadan. Geliyoruz, makinemiz var, temizliyoruz. Ondan sonra kaynatıyoruz.
Kaynattıktan dört gün sonra da değirmene gidip zeytinyağı.
Evet. Değirmene gidip zeytinyağımızı alıyoruz.
Peki çiğ yağdan mı daha çok verim alınıyor, kara yağdan mı? Şimdi kaynattığınız uzun bir işlem, zahmetli bir işlem.
Ee, şimdi bek beklettikten sonra çiğ yağdan daha fazla verim alınıyor.
Verim olarak hangi?
Çünkü onu biraz bekletmek lazım. En az on beş gün daha, yirmi gün daha beklemesi lazımdır. Ki o hasata girsin ve yağ döksün. Çünkü daha şimdi yağı azdır zeytinlerimizin. Ama kara yağ çıkması için mecburuz yani bu şekilde toplamaya.
Karayağın püf noktası ilk hasatla birlikte yapımına başlanması gerekiyor.
Evet. Tabii, evet, doğrudur.